Berkay, nereye?
Koş koş, mühürü vurmamışlar.
Çıkış mührünü vurmamışlar pasaporta. Giriş pardon, İran'a giriş mührünü. Araç bizi arabayla gümrüğe getirdi tekrardan. Çok sıkıntı. Kaçak görünüyoruz ülkede. Şimdi hızlı hızlı gidip mührü vurdurmaya çalışacağız. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Berkay ve Araş koştular. Ben koşunca başörtüm açılıyor hem de. Çok hızlı gidemiyorum. Çok tıkandım. Ama yine de biraz çabalayacağım. Tesadüfen Araş pasaportlarımıza bakmak istedi. O şekilde fark ettik yanlışlık olduğunu. Yoksa fark etmeyecektik. İyi ki Araş'ta kalmışız bugün.
iki dakika kala, on ikiye iki dakika kala memurun yanındaydık. Gerçekten son dakika yetiştik. Birazcık konuştuk. Kabul ettiler. Ve mühürlerimizi bastılar. Bizim sisteme girişimizi dahi yapmamışlar. Biz nasıl böyle bir Tonga'ya düştük bilmiyorum. <laughs> O anın heyecanıyla herhalde. Huh, çok koştuk.
Evet, gerçekten çok koştuk.
Çok koştuk.
Ama artık resmi olarak da İran'dayız.
İran'dayız. Evet.
<laughs>
Geçmiş olsun.
Yeni bir videodan hepinize yeniden
Merhabalar. <laughs>
<laughs> merhabalar. Bugün Araş ve annesi bizi evinde misafir ediyorlar.
Urmiye'deyiz. Dün gece gelmiştik zaten. Problemler olunca biraz geç uyandık ama şu an her şey yolunda. Kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra gezilere devam. Şimdi yeniden yola çıktık. Evden ayrıldık. Para bozduracağız. İran parasına döneceğiz. Artı. Aha, çarptı.
Ne oldu? Durdu. Aa, durduk yere kaza oldu.
Arkadan vurdular.
Araç indi arabadan. Kazayla ilgileniyor şu an. Ben de orada şundan bahsetmek istiyorum. Kapanmam zorunlu. Sen inebilirsin. Sen in bir bak. Videolarda artık kapalı olacağım. Evin içerisinde çekmediğim sürece. Bu ilk olarak söyleyeceğim şey. İkincisi, ben hep ince şeyler aldım. Bir tane hırka aldım. Burada kolu açık giyinmek de yasakmış. Ancak sandalet giyebiliyoruz. Açık terlik giyebiliyoruz. Ayakların görünmesinde sorun yok.
Şimdi ne olacak?
Kollar görünmeyecek.
Orada durursam polis bana ceza yapacak.
Kazayla ilgili bakalım neler yapacağız.
Ver bakalım. Uygun bir yere çektik. Önce fotoğraflarını çekti. Bizdeki gibi sistem.
Bizde çok bir şey yok. Sadece biraz soyulmuş. Şimdi ne olacak?
Ben ne yaptım biliyor musun? Ben hiç zaman kaybı yapmadım. Ya ben e, hatalıyım ya o. Hanımefendini gördüm. E, dedim ki ben WhatsApp'tan fotoğrafları gönderirim. Bir polise gönder. Kim hatalıysa ararız, konuşuruz, hallederiz. Ama genellikle böyle olmazsa, İran'da böyle olmaz.
Hı hı.
Şu an mesela başkası olsaydı diyecekti ki polis gelsin falan filan. Ama burası işlek cadde olduğu için hiç kapatmak istemedim ben.
Yolu kesmemek adına. Hı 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 hı.
Çünkü polis gelse öyle bir ceza yazmaz da yüz bin falan yazar. Ama bu kadar insan senin sülaleni burada.
Evet, doğru.
<laughs> Zaten hanımefendi de yeni ehliyet almıştı, küçük olan. Biraz korkmuştu, bir şey yapmadı.
Evet. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, ne diyelim.
Çok trafik olduğu için yürüyerek gitmeye karar verdik. Arabayı bir yere park ettik. Su da şu an arabada bekliyor. Trafik fena. Hat almaya geldik. Sağ olsun bizim için bir hat alıyor. Burada turistlere hat vermiyorlar. İlla ki tanıdık biri olması lazım, yerlisi olması lazım. Kaç gigabayt olduğunu da biraz sonra bakacağız. Aynı bizim tarifeler gibi sonradan yüklüyoruz. Şimdi sadece hattı çıkartıyoruz. Teşekkür ederim. Aldık sim kartımızı. Şu sadece yirmi bin tümen, yani bir doların altında seksen sent falan o civarda bir şey. bir dolarda resmi olarak bankalarda yirmi iki bin yirmi dört bin civarında geçiyor. Ama e, dışarıdan bozdurduğumuzda yirmi altı bin lira çıkıyor. Bir tanıdığın varsa, yani İranlı biri gidip alırsa da yirmi sekiz bin yirmi sekiz bin beş yüz civarı para alabiliyorsunuz İran parası bir dolar karşılığında. Tamamen böyle tanıdığa bakıyor yani iş, hiçbir şey resmi olarak işlemiyor diyebiliriz. Yolunu bulmuşsun.
İyi ki şal uzun. Böyle kollarımı örtecek şekilde bağlıyorum. Korkuyorum ya. Ya hapse girersek?
<laughs>
Araç ne diyor biliyor musun? Evde sen yoktun, konuşuyoruz. Eğer diyor yatacak bir yer bulamazsanız diyor, böyle aç diyor, çık dışarı diyor kısa kolluyla. Hapse girin diyor, orada nezarette bir gece yatın diyor. <laughs> Bir tane kadını bir şehirde hangisiydi hatırlamıyorum. Sen bu şekilde olmaz demişler. Gel seni nezarete alalım. Nerede kalırsan kal, sıkıntı yaşarsın. En güvenli yer nezaret demişler. Nezarete almışlar, orada kalmış gece.
Güvenli bir şekilde geçirmiş.
Güvenli bir şekilde geçirsin diye.
Su. Neymiş burası?
Üç kubbe. Üç kubbeydi değil mi burası?
Üç kubbeden bir tanesi kalmış. Yıkılmış. Eskiden gözetleme kulesi olarak kullanılıyormuş bilindiği üzere. Şimdi sadece bir tanesi kalmış. Ve buradan çıkan taşları da bu şekilde sergiliyorlar.
Yalnız çoğunlukla kimse gelmediği için kapalıymış. O yüzden dışarıdan bakıyoruz.
Şimdi eve gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Sonra
Daha sonra göle doğru gideceğiz.
hattımızı telefona taktık. Şimdi aktive ediyoruz. yüz yirmi günlük olan en yüksek paket on beş gigabayt internet veriyor. yüz yirmi gün içerisinde on beş gigabaytı bitirirsen bir kez daha on beş gigabayt alabiliyorsun. Kaç para? altı yüz yirmi bin riyal.
Riyal.
Yani altmış iki bin tümen. O da demek oluyor ki otuz T L
Civarı.
civarı.
Çok uygun.
Evet. on beş gigabayt otuz T L.
Paketimizi alalım. Daha sonra bittiğinde tekrar yenileriz.
Evet.
Baba bunu. O, o. Yoğurtdan olmaz.
Bizim için çok güzel bir sofra hazırlamışlar yine. Tatmak için çok sabırsızlanıyorum. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Da vardı.
Dava, kuzu.
Kuzu. Kuzu kavurma yiyoruz. İçerisinde fasulye var, patates kızartması var. Şu nedir?
Şu oloviye.
Uluviye.
Oloviye.
Neyden yapılıyor?
Salata. Şunun içinde, hayır hayır, şunun içinde tavuk var, mayonez var, yer alma var, hıyar salat, salatalığı var, salata turşusu var.
Turşu. Aha. Hı hı.
Bir de ne var anne? Bitti bu.
Tadıyorum. Ondan önce tadım.
Mayonez.
Hadi tat bakalım.
Bizim şeye benziyor. Bu günlerde falan yapılır ya mayonezli, e, içerisinde bezelye falan turşu olur.
Evet, bizde de öyle şeyler oluyor.
Ona benziyor.
Zaten bezelye de olar. Benim için hoşlanmadığım için annem vurmaz.
Hı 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 hı.
Hmm.
Meze gibi yani.
Meze havuç da olur, haşlanmış havuç da
Haviz olar.
Hı hı.
olur.
Ne yaptın ya? Tuz Gölü'ne mi geldin?
Tuz gölüne geldim. Gel sana tuzları göstereyim.
Bazen o iş göre bilər. Muntaha bir behterine
Yavaş yavaş.
Göle giriyordum az kalsın.
<laughs> Ellerini cebinden çıkar.
Bak.
Normalde bu göl ta arabaların daha da üstüne de kadar çıkıyormuş. Maalesef bilinçsiz bir şekilde köprü yapmışlar <laughs> ve kurumuş. Son durum bu.
Bu kirli değil aslında. Killi göl çok faydalıymış. Her yerine sürüyorlarmış. Burada eskiden yüzüyorlarmış da. Hatta vapurlar da varmış.
Vapur değil, feribot.
Ve hatta vapur da varmış.
Karşıdan karşıya bu feribotlarla geçiyorlarmış.
Vapur da varmış.
<laughs>
<laughs>
Hadi feribota yürü.
Bazarda
Kalkıyor kalkıyor, koş. Kuleye çıkalım mı?
Hadi.
<laughs> Saçmalama.
<laughs>
Bak şurada gördüğüm bütün taşlar, şuradaki dağ var ya, o dağı oymuşlar. Öyle buraya yığmışlar. Karşıdan karşıya yol yapmışlar. Japonlar demiş ki bunu yapmayın, gölü kurutursunuz. Sadece buraya köprü yapın. Onlar demiş ki bu kadar köprüye vereceğimiz paraya gideriz dağı oyarız, dağı döşeriz, yol yaparız. Yapmışlar, göl kurumuş. Sonra Japonlar demiş ki en azından orayı kapatmayın, oraya köprü yapın. Oraya köprü yapmışlar ama o köprünün de altını kapatmaya çalışmışlar. Japonlar yine demiş yapmayın. En son o kadarına ikna olmuşlar.
Buradan çıkardığımız sonuç bu Japonlar galiba biraz geveze. <laughs> Çok konuşuyorlar.
<laughs>
Sana ne İran'dan kardeşim? <laughs> Allah Allah.
Dağın oyulmuş hali. Bayağı şöyle arkaya kadar gidiyor. Şimdi kapalı çarşı gibi bir yer varmış Urmia'da. Oraya gidiyoruz. Ee, biraz dolaşacağız.
Berkay bana şey dedi, kollarını açık kapalıyla uğraşma diye istersen içliği giy dedi üzerine. Ben de dedim ki hayır ya dedim, çok sıcak hava giyemem dedim. Hava biraz soğuk oldu.
Ama söylemiştim.
Keşke giyseymişim.
Evet, ben de keşke montumu alsaymışım üstüme. Bayağı üşüyorum ya.
Ben de onu söylemiştim, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
Mont alalım yanımıza diye. <laughs>
Neyse, çok dolaşmayacağız herhalde.
Demek ki bundan sonra birbirimizi dinlememiz gerekiyor.
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Kapalı çarşıya geldik. Turplara bak.
Aa, minik minik. Çilek gibi.
Erik var, domates. Ya Allah.
<laughs> Gördün mü?
Gördüm ya, o neydi öyle?
Şehrin ortasında.
Evet, horoz satıyorlar.
Şehrin ortasında sadece horoz değil, civciv, pembe civcivini bile gördüm.
Bak şurada var.
Seyyar arabalarda böyle hayvanları satıyorlar. Bunları yemek için mi satıyorlar?
Yemek için, çiftleşmek için, saklamak için.
Çoğaltmak için.
Bayağı büyükler ama.
Evet, güzel.
Döviz
Kaç var?
Bu onluklar gerekmez.
bozduruyoruz.
Sen bir ellilikler sadece say. Bunlar zaten bankadan çıkmış.
Onlar yok, onlar yok. Bunlar, bunlar beş milyon.
Kaç var?
Bu beş milyon.
Ha, onlar.
otuz bir.
اگه پیسه با مثلا.
Evet.
Taksiye bindik.
Ben geldikten bir aymış geldim. beş beş T L
Evet, bir daha zam geldi.
Her dakika zam.
üstüne mi geldim?
Her şeye zam.
Biz taksiye bindik.
Yerini o bağlayacak, onun yağlayından olur.
Arabayı çıkartmakla uğraşmak istemedik.
Vallahi bilmirəm, acı çoxdan getməmişəm.
Çünkü burada benzinin ucuz olduğu gibi taksi de çok ucuz.
Bunlar Türkiyədə aparır.
Çok kısa bir mesafeye gidiyoruz. Aslında yürüyüş mesafesi. Arabayla da gidebilirdik. Tercihimiz taksiden yana oldu.
Bəli, bəli.
<laughs> Park yeri aramaktansa böyle bir tercih yaptık.
<laughs> Bu arada dövizlerimizi de bozduk. Göstersene.
Şimdi göstermeyeyim, evde gösteririm.
Valla bunlar çıxıblar da yox. Mən təzə aşina olmuşum.
<laughs> Korkuyor musun?
Biraz fazla <laughs> para verdiler.
Motor.
Çok zengin hissediyoruz.
Onun yanına gidelim.
Buranın bir sokak lezzeti varmış. Yer elması. Tam olarak nasıl bir şey bilmiyorum. Kahvaltıda yediğimiz o ekmeklerin içerisine koyuyorlarmış. Ben onu duyduktan sonra zaten denemeyi çok istedim. Şimdi onu denemeye gidiyoruz.
Berkay, ne kadar yaptı biliyor musun?
Efendim? Ne kadar?
dört T L.
<laughs> dört mü?
dört.
<laughs>
<laughs> dört, sadece dört lira.
Bence çok fazla.
<laughs> Çok mu fazla?
Çok pahalı.
Evet.
Allah Allah.
Eskiden daha uygundu.
Gerçi bir litre benzinin bir lira olduğunu düşünürsek dört lira fazla gibi duruyor.
Evet. Aman
<laughs> dört litre benzin parası.
<laughs>
Düşüyoruz. Aman
Düştük.
Düşüyoruz. Hadi düş.
Düştüm.
İniyoruz.
Elektrik çarptı.
<laughs> Düştük. Berkay sen patates mi söylüyorsun yer elması diye?
<laughs> Biz yer elması yer elması deyince farklı bir şey sandık. Meğersem patatesmiş. Haşlanmış patates.
Burada patatese yer elması diyorlarmış. O yüzden biz şaşırmışız. Ben sandım ki bizim o pazarlarda satılan yer elması diye bir sebze var ya, yumurta olmasın.
Yumurta istiyor musun?
Böyle yeşillik
Ondan sandım. Şimdi bir tane alıp ikimiz birlikte deneyeceğiz.
Öyle.
İki çeşit ayran vardı. Birisi acılı, birisi normal ayrandı. Ben e, acılıyı denemek istedim, farklı olsun diye. Denedim. Şalgam gibi bir ayran yani. Şimdi Berkay denerken size çekmek istedim bunu.
Ben de yiyorum. Aa, çok farklı.
Şalgam gibi değil mi?
Güzelmiş ama.
Biz böyle yarım aldık ama bu da bir tam gibiymiş.
Bayağı büyük, evet.
Ortaköy kumpiri.
Gerçekten. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Patatesimizi yedik. Yer elması.
Yer elması. <laughs>
<laughs> İki tane yer elması, iki tane ayran, biri acılı, biri normal. Ee, dört yüz elli bin riyal, yani kırk beş bin tümen ödedik. O da ne kadar yapıyor biliyor musun? yirmi iki buçuk lira hepsi.
Burada halk kırk beş bin demiyor, kırk beş tümen diyor. Ee, biz de bundan sonraki videolarda öyle söyleriz.
Tümen de demiyor, sadece kırk beş diyor.
kırk beş diyor. Tabii tümen niye desin? Kaç tane para birimi kullanılıyor ki burada?
Tümen demesi için kırk beş bin demesi lazım. Eğer riyal diyecekse dört yüz elli bin demesi lazım. Biz adama dört yüz elli bin ödedik. dört yüz elli bin birim.
Bence biz bunları karıştırmayalım. Bir, benim de kafam karışıyor. Tümen, riyal, dört yüz elli bin, kırk beş bin.
Adama söylediğini ikiye bölüyoruz, T L işte.
Şöyle diyelim bundan sonra kırk beş İran parası ya da kırk beş tümen.
kırk beş bin tümen.
Ee, ee, Berkay?
Ha, bu beş mi?
Ha, yo, hey, belki içinde beş vardır diye sordum. <laughs> En son benzinimiz yoktu.
Bu da bizim var.
Evde benzin varmış. Benzinciye kadar gidemeyeceğimiz için benzin dolduruyoruz.
Vay. Bizimkinin büyüğü.
Bu teneke ama.
Evet. Bu offroad için.
Evet.
Arabaya da anca yirmi litre paklar zaten. Hiç yok ha, hiç yok içinde. Bak.
Berkay buraya nasıl geldi?
Şansa
Bakalım.
Hiçbir şey yok.
<laughs> hiçbir şey yok. Sıfır.
Bir de bunu bu yukarıya ben itecek miydim?
<laughs>
<laughs>
İyi ki Honda'ymış.
Demek ki depoda son damlasına kadar kullanıyor.
Kullanılıyor evet.
Ama artık da Orta Doğu'da bunun kalitesi düşük. Hiçbir zaman öyle bir şey yapma.
Hmm.
Gidip de tutuk mutuk yapar.
Tamam. Yeter bence.
Doldur da ne yapayım? Diğerinde var mı?
Sana lazım değil mi? Diğeri de aynı.
Ben doldururum.
Benzin çok ucuz olunca. <laughs> Diyor ki yolda birine söyleseydiniz size benzin verirdi. Hatta benzinciyi bulsaydınız, gitseydiniz paranız olmasa bile size benzin verirdi diyor. Benzin o kadar ucuz.
Bize vermezler, size verirler. Bize alıştırmasınlar diye, alışmayalım diye vermiyorlar.
Bunu da dolduruyoruz. Elimizde benzin şişesiyle.
Evet.
<laughs> Videonun da burada sonuna gelmiş olalım.
Kendinize çok iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.